E, uzun bir gece oldu. Ya uzun bir gece oldu. E, Fox T V ekranlarındaydım ben de. Onun için e, maalesef kendi YouTube'daki yayınımı hani önden bir açtım. So, ilk veriler gelirken daha sonra Cansu'yla Ruşen değerlendirdiler ama asıl tabii kritik saatlerde buradan yayın yapamadım. Belki de biraz hayırlısı oldu. İşler karışıktı. Şimdi bir ilk değerlendirmeyi yapayım istedim. Bu şimdi de havaalanındayım. Yani sabaha karşı Fox T V'den çıktım. Yanlış anlaşılma olmasın. Instagram'ımdan duyurmuştum ben. Ee, İsviçre'de, Cenevre'de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Paneli var. Orada da bir panel Türkiye üzerine yapmışlar. Türkiye seçimleri üzerine, Türkiye'deki durum üzerine konuşmacı olarak da beni çağırdılar açıkçası. Orada da ne konuşacağımı seçim sonuçları belirleyecekti. Beş aşağı beş yukarı. Şimdi seçim sonuçlarına artık binaen bir şeyler söyleyeceğiz. Ee, benden başka bir İranlı Şima Babey'i insan hakları savunucusu ödül alacak. Yani enteresan olacak. Aslında bu kadar kritik bir süreçte hani bir gazeteci olarak Türkiye'den ayrılmak ne kadar mantıklı değil. Yani öyle mi değil mi işte işin iki tarafı var ama öte yandan da şöyle bir şey var. Tabii bu çok önemli bir toplantı. Dünya siyasetini belirleyen pek çok kanaat önderi, siyasetçi orada olacak. Yani bu şansı da kaçırmak istemedim. Hem de Türkiye'yi en azından kendi zaviyemden anlatırım. Ee, belki zaman zaman Batı'da işte neyse çok tek taraflı yorumlar duyuyorlar. Dolayısıyla biraz da kendim anlatırım diye düşündüm. Şimdi gelelim seçim sonuçlarına. Ee, şunu söyleyerek başlayayım. Fox T V'de de aynısını söyledim sabaha karşı. Bakın iki taraf içinde ne iktidarın kendisini böyle aşırı kendisini aşırı sevindireceği bir durum var, ne de muhalefetin aşırı üzüleceği bir durum var. Aslında bakacak olursanız yani Cumhurbaşkanı Erdoğan işte neredeyse kırk dokuzlar civarında bir oy aldı. Aslında AK Parti'deki hava, AK Partili arkadaşlardaki hava asıl dip dalga geliyor. Erdoğan çok çok yüksek bir oy alacak, yüzde altmışlara yaklaşacak, yüzde elli beşler olacak. E, muhalefet görecek gününün şeklindeydi. Son günlerde bu pompalanıyordu. Birazcık da bu psikolojik savaş boyutu da var işin. E, dolayısıyla bu beklenen olmadı. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan çok enteresan, enteresan bir şey yaptı. Yani sandıkların tam sayımı bitmeden çıktı ve bir balkon konuşması yaptı. Balkon konuşmasını görece erkene çekti. Sonuçlar kesinleşmeden, yani kesinleşip de ya evet yüzde elliyi geçemedik demedi. Stratejik olarak kendisi açısından doğru yaptı. Seçmenine bunu söylemedi güçlü göz-, gözükmek açısından. Daha dedi sayım bitmedi ama Biz ikinci tura da hazırız diye balkon konuşmasını ikinci tura bağladı aslına bakacak olursanız. Muhalefet tarafındaysa tabii muhalefet bu gece hiç iyi bir sınav veremedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bir kere oyların sayımı konusunda bir anlaşmazlık oldu. Bunu ben gördüğüm kadarıyla, yani ben biraz Fox T V'de dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kızdılar bana ama bir muhalefet de kendisini anlatamadı bu veri sayımı konusunda. Şimdi arkadaşlar bakın, her sandıkta mesela bu bir tane tutanak var. Isla gibi bilmem kaç, iki yüz elli oy kullanıldı. Şu kadar ak Parti, şu kadar C H P diye yazıyorum değil mi? Tamam, yazdım, çok güzel. Bunu ben C H P müşahidiyim, ben de görüyorum. ak Parti müşahidi de görüyor. Tamam. Şimdi Anadolu Ajansı ak Parti tarafından alıyor bilgileri. Anadolu Ajansı bu sefer özellikle bütün personelini her bütün sandık başlarında görevlendirdi. Gerekirse bir personel iki sandığa baksın. Biz AK Parti'de oy, sonuç alıyor, ol, alıyor olmayalım dedi. Böyle bir yenilik de yaptı Anadolu Ajansı. Onu söylemiş olayım. Anadolu Ajansı böyle bir şey yaptı ama yani aynı sandık başından geliyor. Aynı sonuçları C H P de görüyor. Anlatabiliyor muyum? Anka C H P'nin sandık müşahitlerinden alıyor sonuçları. Ama herkesin elinde aynı tutanak var. Şimdi herkes, işte ben C H P diyelim müşahidim, hemen kendi sistemime giriyorum. Benim girdiğimi C H P görüyor. Şimdi Y S K'ya ise tabii ki veriler daha geç düştü. Bu normal. Y S K'ya ancak fiziksel olarak, şimdi ben normalde bu sandık sonucunu e-ortama yüklüyorum ya elektronik olarak. İşte C H P'liysem bu Anadolu Ajansı böyle yapıyor. Y S K fiziksel olarak oyların kendilerine ulaşmasını bekliyor arkadaşlar. Onun için tabii ki daha uzun aldı bu süre ve şunu da söylemem lazım. Bakın, birincisi Anadolu Ajansı eline veri ulaştıkça geçti. Bunu açıkça söyleyeyim. Ee, hani işte Anadolu Ajansı veri mi sakladı falan. Hayır, bu olmadı. Fakat şu oldu. Sandıkları ilk açıldığı zaman Erdoğan'ın çok yüksek olduğu sandıkları gördük. Ha bu bilerek mi yapıldı, denk mi geldi? Ben bunu bilemem. Ama sandıklar ilk açılması, verilerin ilk gelmesiyle muhalefet seçmeni bir moral bozukluğu yaşadı. Doğru. Taktik de olabilir. Bunu bilmiyorum. Fakat zaman içerisinde A A'nın verileriyle Anka'nın verileri eşitlendi zaten. Ve Y S K'nın verileri de eşitlendi. Y S K daha uzun sürdü ama bu seçimde yine bakın e, oldukça hızlı aslında Y S K sonuç açıkladı üç aşağı beş yukarı yani. yüzde doksanlara yaklaştığında Y S K bir sonuç e, açıklamış oldu. Bunun altını çizmek lazım. Yalnız C H P'den veri alımı konusunda yine gazeteci arkadaşlar yer yer sıkıntı yaşadılar. Yani şöyle söyleyip geçeyim. Sanırım bu algoritma konusunda C H P'nin sisteminde bir sıkıntı olmuş. Benim anladığım o. Şimdi bir ikincisi. Fakat bu muhalefet medyasında bir türlü anlaşılamadı. Ortalık velveleye verildi. Yani e, zaten Fox T V canlı yayında olduğum için sonradan bakabildim diğer televizyonların yayınlarına. Müthiş bir kafa karışıklığı yaratılmış. Şimdi bir yandan da ben yayındayken arkadaşlar da mesaj atıyor. Ne oluyor Nevşin, ne oluyor diye. Bu kadar kafa karışıklığı e, <laughs> yaşatılmasına yani gerek yok, anlayamıyorum. Yani ne oldu belli artık. Kaç seçim geçirdik bu ülkede. Şimdi bunu bir not etmek lazım. İkincisi, Şöyle garip bir şey oldu muhalefet açısından. Yani e, ortada iki tane biz belediye başkanını gördük. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Onlar işte iki üç kere açıklama yaptılar. Sosyal medyadan falan bir şeyler, yan yana, el ele kol kola bir şeyler söylediler. Ee, daha sonra muhalefetin altı liderini biz ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın balkon konuşmasından sonra bir zahmet gördük. Ee, koyduğumuz bu fotoğraf hepsi de yan yana dizilmiş. İşte Kılıçdaroğlu çok kısa bir açıklama yaptı. Hayır dedi, biz işte o oyları sakın dedi sandıkları bırakmayın, bu seçim ikinci tura gidiyor, ikinci turda kesinlikle kazanacağız diye seçmenine moral veren bir açıklama yaptı. Kingmaker ise bu seçmenin Sinan Oğan oldu arkadaşlar. Şimdi meclis, meclis dağılımına da baktığımız zaman şunu görüyoruz. Birincisi, e, Yeşil Sol Parti ve T İ P, e, C H P, yani daha doğrusu Millet İttifakı'na dışarıdan destek verdiler malumunuz. Şimdi aslında Doğu Güneydoğu oyu, sol oy getirdiği kadar götürüyor da. Lütfen beni yanlış anlamayın, yani strateji olarak söylüyorum. Ee, Yeşil Sol'la böyle hani bir dirsek temasına girince Millet İttifakı bu sefer iktidarda ne yaptı? İktidarda onu tersinden kullanmaya başladı. A, C H P eşittir P K K eşittir H D P eşittir Kandil. Bunu pompalamaya başladılar ve bunu Millet İttifakı da Y S P'de gördüğümüz kadarıyla kendisini anlatamadı vatandaşa. Bunun çeşitli sebepleri var. Fakat benim gittiğim Atatürk Havalimanı'ndaki AK Parti mitinginden de gördüğüm bu söylemi seçmen satın aldı. Aa kardeşim, yani ne oluyor? Yani bir takım radikal insanlar, teröristler, terörle bağlantılı mı bu yapılar? Bunlar meclise girecek. Bunlar mı Cumhurbaşkanı belirleyecek? Korkusu seçmene geçti. Bunun bir nedeni evet, sonuçta T R T hükümetin ciddi etkisi altında. İnsanlar yankı odalarında. Yani AK Parti seçmeni Halk T V'yi izlemiyor ki arkadaşlar. Twitter'da senin benim Twitter'ıma bakmıyor. Yani bunların ayırdığında olup siyaset yapması gerekecek muhalefetin. Ee, yani A Haber'i de geçtim. T R T'den bakıyor, C N N'den bakıyor ve başka bir manzara görüyor. Şimdi dolayısıyla bir yandan Y S P tamam evet Güneydoğu'daki e, sandıklarda Kemal Kılıçdaroğlu rekor kırmış, çok yüksek çıkmış. E ama mesela Sinan Oğan'a da oy kaybedilmiş, onu görüyoruz. Yani Sinan Oğan'ın oylarının bir kısmı muhalefet tabanından, bir kısmı iktidar tabanından, bir kısmı M H P tabanından. Yalnız M H P tabanından diyoruz, M H P parlamento seçimlerinde oy artırarak çıktı. Bir M H P, iki Sinan Oğan. Bakın bu ikisinin etkisi bize şunu gösteriyor. Türkiye daha milliyetçi bir zemine oturuyor, daha milliyetçi bir yere kayıyor. Dip dalga denilen, AK Parti'de bir dip, dip dalgadan bahsetmişti, muhalefet de bir dip dalgadan bahsetmişti. Dip dalga geliyor demişlerdi. Burada görmüş olduğumuz dip dalga şudur. E, dip dalga denilen e, Seküler milliyetçi dip dalga. Bu eğilimi görüyoruz. Bunu yani M H P'nin oylarını güçlendirmesinde, Sinan Oğan'ın bir kingmaker olmasında yüzde beşin üzerinde oyu olan ve Sinan Oğan e, sandıklar açılmaya başladı. En başından bu yana yüzde beş, beş buçuk bu oranı kurudu, korudu. Yani aşağı yukarı demek ki Doğu, Güneydoğu hariç her, her yerden, Türkiye'nin her yerinden aşağı yukarı bu oyu almış yani. Tepki oylarını almış. Muhtemelen işte Millet İttifakı'nın Y S P ile yakınlaşmasına tepki gösteren seçmenin oyunu almış. E, onu anlıyoruz. E, belki bir miktar işte hani parlamento seçimlerinde M H P'ye verip daha sonra Sinan Oğan'a vermiş olanlar olabilir. Sinan Oğan Der Spiegel'e konuştu. E, Alman Der Spiegel. Der Spiegel çok sıkı çalışıyor bu seçimde. Ve dedi ki ya tabii ki şimdi önemimizi farkındayız. Bizim de kendi şartlarımız olacak. Ve burada Y S P ile dirsek teması, Y S P ile girilen bir pazarlığa sıcak bakmayacağını açıkladı. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu zaten <laughs> seçim sonuçları gelir gelmez ilk aradığı liderlerden bir tanesi Sinan Oğan olmuş. Tebrik etmek için. Herkes ikinci tur için çalışmaya başladı. Fakat şimdi Millet İttifakı'nın işi zor. Bir kere şunu söyleyeyim. Açıklama yapmaya çıktıkları zaman Meral Hanım'ın falan yüzü çok düşüktü. Tabii burada kim açık en çok kazanır bu seçimi diyecek olursanız bir de Sinan Oğan dedik. Kusura bakmayın biraz atlaya atlaya gidiyorum ama bir şeye gireceğim. Ee, Gelecek Partisi, Deva Partisi. Deva Partisi on dört, Gelecek Partisi on bir milletvekili soktu meclise. Ee, AK Parti'nin oylarında geçen seçime göre aslında yedi puan bir düşüş var. iki bin on sekizde oy veren yedi seçmenden biri farklı tercihte bulunmuş. Ee, geçen seçim H D P'ye giden üç puan C H P'ye geri dönmüş. Yani Yeşil Sol Parti'nin de oylarını kaybettiğini görüyoruz. M H P oyunu e, şey yapmış, korumuş. Bunu gördük. Bunların altında dip dalga, seküler milliyetçi dalga Türkiye siyaseti buraya gidiyor. Gençlerde böyle bir eğilim var. Ha, sonra değişir, başka bir zemine oturur bilmiyorum. Ama şimdi muhalefetin işi çok zor. Kemal Kılıçdaroğlu biz diyor ikinci şeyi e, kesinlikle kazanacağız. İkinci turu kesinlikle kazanacağız diyor. Peki bunu nasıl yapacak acaba? E, şunu şöyle yani Sinan Oğan'la anlaşması lazım bir şekilde. Sinan Oğan'ın belki Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklaması lazım. Ha o koşulda bile bu şu demek değil yani Sinan Oğan desteğini açıklayınca Kemal Kılıçdaroğlu bütün Sinan Oğan tabanı Kemal Bey'e oy verir demek değil. Bunu da not etmek lazım. Yeni bir aktör, tepki oyunu toplamış, e, tepki oyunu toplamış olan e, bir aktör. Evet, tepki oyunu toplamış olan bir aktör. Dolayısıyla yani kendisi belki Kemal Bey'i destekliyorum der ama tabanını götüremeyebilir. Bunun da özellikle e, altını çizmek lazım. Zaten nasıl yapacak bunu? Hem bir yandan Yeşil Sol'la Destek temasını koruyacak, hem Sinan Oğan'la bir uzlaşmaya girecek, zor. Ben şunu tahmin ediyorum. Şimdi tabii ikinci turda hem Sinan Oğan, e, Yeşil Sol Parti de kilit bir yere oturdu. Parlamentodaki milletvekili dağılımına baktığımızda da. E, dolayısıyla Yeşil Sol Parti'nin de kendine göre bazı şartları olması muhtemeldir. Anlaşılan bu. Yani muhalefet için zorlu bir aşama başlıyor. Ama şimdi tabii Kemal Kılıçdaroğlu ne yapabilirdi bundan farklı diyecek olursanız. Ne yapsaydı adam, yanlış mı yaptı? Değil. Kemal Bey de bundan fazlasını yapamazdı açıkçası. Yani videolar çekti, gençlere seslendi, ekonomi dedi, şunu yapacağız dedi, özgürlüklerin önünü açacağız dedi, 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 dedi. Çok şey söyledi. Ama demek ki Kemal Bey'in gerçekçi olmak lazım. Taşıyabileceği nokta bu kadarmış. Burada tabii dönüp şunu da düşünmek lazım. Muhtemelen İyi Parti ile C H P'de aralarında bunu konuşacaklardır. Acaba Meral Hanım pozisyonunda haklı mıydı? Meral Hanım bir takım çekincelerini aktarırken haklı mıydı? İşte o masadan kalkma, oturma krizi. Meral Hanım belki başka bir adayla gidilse işte Ekrem İmamoğlu gibi şansın daha yüksek olacağı görüşündeydi. Orada da ya işte Ekrem İmamoğlu hakkında bir dava var, siyasi yasak gelirse ne olur çekinceleri ağır bastı. Belki böyle bir kumar oynayabilirdi muhalefet. Hodri meydan diyebilirdi iktidara. E, at bakalım içeri atabiliyorsan ben bunu adayım ilan etti deseydi Ekrem İmamoğlu için. Belki bugün farklı bir tabloyla karşılaşılabilirdi. Çünkü Kemal Bey elinden geleni yaptı. Aslında başarılı bir, enerjik de bir siyaset yürüttü falan ama ister istemez bu kimlik politikalarına takılı kaldı. Mesela Ekrem İmamoğlu onu İstanbul seçiminde aşabilmişti. Yani hem Kürtlerden hem milliyetçilerden oy alabilmişti. Karadeniz'de. Ama işte daha liberal demokrat bir kişiliği var. O dengeyi tutturabilmişti. Kemal Bey için anlaşılan bu biraz daha e, zor oldu. Yani seçim sonuçlarından bunu anlıyoruz. E, fakat dediğim gibi yani bu AK Parti içinde nasıl bir sonuç? O mutlak bir zafer, harika bir zafer, süper bir sonuç diyemeyiz AK Parti açısından. E, sandıkları patlatamadılar. Rekor oy dedikleri gibi alamadılar. yüzde ellinin altında. Ve Kemal, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz Cuma günü şunu da söylemişti. Ya demişti ki bu elli artı bir meselesi de hakikaten çok ciddi bir yük oluyor siyasetin sırtına. E, bu böyle olacak şey değil. Biz bunu yeniden gözden geçireceğiz seçimden sonra demişti. Ben bunu bir parlamenter sisteme dönüş e, gündemi olacağını düşünmüyorum. Muhtemelen şöyle olacaktır. Ya bu Türk tipi Cumhurbaşkanlığı seçimi sistemi içerisinde değişsin. İlk turda en çok oyu alan kazansın e, gibi bir belki anayasa değişikliği yapılır ise bu ittifaklara da mahkum kalmak istemiyorlar herhalde benim anladığım kadarıyla. O zaman o sistemde değişir. Tabii ittifaklara ihtiyaç kalmadıktan sonra e, o zaman da iş değişir ama tabii Hüdapar'ın da üç milletvekili Hüdapar'ın da üç milletvekili meclise girmiş oldu. Onu da arkadaşlar not etmek lazım. Bu şeyin önemli gelişmelerinden bir tanesi Yeniden Refah Partisi'nin Hüdapar'ın meclise milletvekili sokması oldu. Şimdi muhtemelen onlar daha radikal politikalar, daha radikal yasalar için meclisi zorlayacaklar. E, mecliste muhalefetin tabii işi zor ama eğer ikinci turda muhalefet kazanamazsa e, muhalefetin de bir yeniden yapılanması gerekir. Tahmin ediyorum. E, bu seçim stratejisini e, geliştirenlerin, masaya getirenlerin, bunda ısrar edenlerin bir siyasi fatura ödemesi gerekecektir. E, siyasetin doğası bunu gerektirir. Valla dediğim gibi daha işin başındayız. Şimdi bakalım bu iki hafta boyunca kim moralini <laughs> yüksek tutar? Kim siyasi becerisini daha çok konuşturabilir ise e, iki hafta sonra kazanabilir. Ama iki hafta siyasette o kadar zam- büyük uzun bir zaman ki bir gün bile uzun bir zaman gelişmeleri takip ediyor olacağız. Ben hemen Fox T V yayını biter bitmez Deniz Zeyrek'ten ve Murat Yetkin'den de e, görüşlerini aldım. İlk değerlendirmeleri aldım. Nasıl değerlendiriyorsun sonuçları?
Nevşin, bence bir kere muhalefet açısından bir başarısızlık var ama iktidar açısından da bir başarısızlık var.
Hı hı. Hı hı.
İki önemli değerlendirmem var. Bir tanesi genel seçimlerde ak Parti iki bin ikiden bu yana en düşük e, oyunu aldı. yüzde otuz beş yani.
Hı.
E, ikincisi de e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan yüzde ellinin altında kalarak e, kendi kurduğu sistemde ikinci seçiminde güven oyu alamadı. İkinci turda kıran kırana geçecek gördüğüm kadarıyla. Kılıçdaroğlu'nun şansı hala çok yüksek. Doğru bir kampanya yürütürse, doğru mesajlar verirse Cumhurbaşkanlığını alabilir. Ben parlamentodaki durumun Cumhurbaşkanlığı seçim sonucunu çok fazla etkilemeyeceği kanaatindeyim.
Kanaatiniz. Murat Yetkin, sizinkini de alayım. Ne diyorsunuz?
Her iki tarafta başta birinci turda açık arayla alacaklarını düşünüyordu. Öyle olmadı. İkinci tura kaldı. İkinci turun seçim kampanyasını da işte gece geç saatlerde başlattılar. Burada avantaj Cumhur İttifakı'nda, çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğunu şimdiden almış görünüyor. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu ifade etti. Yani meclis komisyonları bizim elimizde olacak filan diye ifade etti.
Hı.
Ha, şeyin Kılıçdaroğlu'nun şansı var mı? Var. Hala var. Ee, ama öncelikle e, Millet İttifakı'nı bir derleyip toparlaması gerekiyor. Burada Meral Akşener'e de e, çok büyük rol düşüyor. Çünkü e, evet, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin bir kısmının da hani e, tam destek vermediği söylenebilir, özellikle teşkilatın, ama İyi Parti'nin e, ne kadar destek verdiği e, işte daha sonra herhalde e, kırımları belli olunca e, yüzdelerin e, görülecek. E, fakat e, Millet İttifakı e, projesinden net e, Kar sağlayanların ya da net çıkarı olanların Deva, Gelecek, Saadet, Demokrat Parti olduğu görülüyor. Yani e, ne kadar oldu işte yüzde bir buçuk iki falan en fazla görülen oy oranlarıyla on on dört milletvekili aldı partiler. Ee, onların şimdi Millet İttifakı'na ikinci turda katkıları ne kadar olacaktır? Bunu da e, görmemiz lazım. E, gayet e, işte bilinmezlikle dolu bir iki hafta daha bekliyor Türkiye'yi.
Teşekkürler.